Ulan düşünceye bak ya. Şu adamın duygusunu görüyor musunuz siz? Bu adam bunu yaptığında beli bükük bir ihtiyardı. Bir de bunun gençliğini düşünün siz. Nasıl İslam'ın izzetini ayakta tutuyor? İnce bir zekala, ilmi siyasetle kimseyi kırmıyor, dökmüyor. Ama diyor ki İslam'ın izzetini korumam lazım diyor. Onu diyor ayağa kaldırdım İslam'ın önünde. İşte siz de öyle bir yaşayacaksınız ki, İslam'ı öyle bir yaşayacaksınız ki, şu İslam'ın ahkamını, yahu İslam ahkamı dediğin nedir? Şeriat dediğin nedir? Bu Kur'an'dır. Bunu hayatına öyle bir geçireceksin ki, her anın Kur'an olacak. Yataktan kalkıp bir daha yatana kadar her anın Kur'an olacak. O zaman Allah sana öyle bir izzet şeref verecek ki, çünkü şerefin, izzetin hakikisi Allah'a aittir. Dilediği kuluna verir bunu. Hak edeceğiz bu izzeti. Allah omuzlarımıza koyacak. Ondan sonra önümüzde kimse duramayacak. Tıpkı dedelerimizin olduğu gibi, Osmanlı'nın olduğu gibi, Selçuklu'nun olduğu gibi, Endülüs'ün olduğu gibi diz çöktürecek İslam gayrimüslimlere. Çıkıp kimse peygamberimizin sünnetiyle alay etme cesaretinde bulunamayacak. Ulan ben şimdi bir şey söylersem, hani yanlışlıkla kalkıp da sofrada, yer sofrasında yemek yiyor diye alay edersem, bu İslam aman beni mahveder diyecek. İsrail ilk defa Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya girdiğinde o terörist askerler, İsrail'in teröristleri, o gün dönemin devlet başkanı diyor ki, o gece diyor uyuyamadık sabaha kadar diyor. Yaptık bir operasyon, deneme çektik diyor İslam alemine. Sabaha kadar uyuyamadık. Zannettik ki diyor bütün İslam alemi ayağa kalkacak, yürüyerek Kudüs'e gelecek diyor. Ödümüz patladı sabaha kadar. Ama sabah olduğunda Müslümanlar mışıl mışıl uyuyordu diyor. O yüzden şimdi her sene belli dönemlerde Kudüs'ü pis postallarıyla basıyor. Sen ayağa kalkmazsan daha çok basacak. Ruhunu diri tutmazsan. Benim namaz abdestle işim yok. Onu her yerde okuyorsunuz, dinliyorsunuz. Ben istiyorum ki bu Müslümanlar ayaklansın artık. Ayaklansın derken, bak şimdi gene yanlış bir şey kullandım. Kesemeyeceğiz de canlı yayında. Sonra bana diyor ki bak millete galyana getiriyorsun. Galyana değil. İzzetinizi, şerefinizi takının. Nasıl takınacağım hocam? Bir ilmi öğreneceksin. Kavgacı değiliz biz. Kavgayı biliyoruz. Yapılacak yeri de biliyoruz. Biz kavgacı değiliz. Çok güzel şeriatı öğreneceksin ama çok güzel yaşayacaksın. Allah bu İslam'ın ahkamını bu toprakların her santimetre karesinde, hayatımızın her alanında, tepeden aşağı kadar hakim kılmayı bize nasip eylesin. Amin. Yeter. Yoksa buradan şey Lapseki'ye doğru. Dün zaten sınırdan döndük biz. Allah, Allah razı olsun hepinizden. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Her hafta burada program var ha. Ben her hafta gelemesem de her hafta burada pazar program var. İkindide program var, perşembe program var. İbrahim Hoca evine gitmiyor.